Efendim, CHP'de değişim ateşini yakan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu merakla beklenen yol haritasını saatler sonra açıklayabilir. İmamoğlu'nun yarın 12'de Haliç Kongre Merkezi'nde kameralar karşısına geçmesi bekleniyor. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da sandık sonrası yaşananları değerlendirdi. İzleyelim.
Oyu düşenin AK Parti, tartışılanın CHP olduğunu söyledi. Beklediğimiz sonucu alamadık dedi. CHP lideri Kılıçdaroğlu'ndan seçim değerlendirmesi geldi.
Yenilgi olarak görmüyorum. Seçim sonuçlarını kazanamadık. Seçim sonucu 60-40 olsaydı yenilgiydi.
Kılıçdaroğlu partideki değişim tartışmaları ile ilgili de konuştu. Nerede yanlış yaptığımız tartışılsın isterdim. Bunlar olmadı dedi. Doğrudan bir kişinin hedef alınarak linç girişimi başlatıldığını belirtti. Toplumun tüm kesimlerini demokrasi kapsamında bir araya getirmek yanlış mıydı diye sordu. Yanlışsa en büyük hatayı ben yaptım dedi.
Kaptan gemiyi dalgalı ortamda denize bırakmaz, terk etmez.
Değişim ateşini yakan İmamoğlu'nun ise yarın saat 12'de bir açıklama yapacağı öğrenildi. İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için adaylık mesajı vermesi bekleniyor.
Yeni kadrolarla bugün başarıyla yönettiğimiz kentlerimize yerel seçimde yenilerini ekleyeceğiz.
CHP MYK'da ise gündem yerel seçimler ve kurultay süreciydi.
Mahalli idare seçimlerinde tarih yazacağız. Bu gidişe dur diyeceğiz.